Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar hayırlı cumalar diliyorum. Bugün haftanın son işlem günündeyiz. Bu hafta piyasaları nasıl tamamlıyoruz? Önümüzdeki hafta Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var. Çok önemli. Peki yatırımcılar nasıl bir pozisyonla veya nasıl bir gelişmeyle bu Fed'in faiz kararını beklemeli? Kripto para piyasalarında sert düşüşler gördük. Kripto para piyasasındaki yatırımcılar neler yapmalı? Altın ve gümüş fiyatlarında bu hafta yükseliş gördük. Peki bu yükselişler devam eder mi? Bu gibi soruların cevabını vereceğim. Umarım faydalı olabilirim. Önce rakamlara bakalım kıymetli arkadaşlar. Borsa İstanbul 100 Endeksi şu an itibariyle 2007 puanda, biraz satıcılı. Dün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Dün saat 14'te açıklamış olduğu faiz kararını sabit bıraktı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizleri sabit bırakacağını ve döviz kurlarında bir gerileme olacağını ifade etmiştim çarşamba günü. Piyasaların beklentisi doğrultusunda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizlerde bir değişiklik yapmadı. %14 politika faizini sabit bırakırken benim tahminimce yılın ilk çeyreğinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizlerde bir değişikliğe gitmez diye tahmin ediyorum. Çünkü Amerikan Merkez Bankası Fed'i görmek isteyen bir Merkez Bankası karşımızda var. Fed'in aksiyona göre de yeni yol haritasını belirleyecek olan bir Merkez Bankası'yla yolumuza devam edeceğiz. Dün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklamadan önce dolar TL kuru 13.55-13.56 lira seviyesindeydi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizleri pas geçtikten sonra dolar TL kurunun yurt içi piyasalarda 13.26 lira seviyesine kadar gerilediğini gördük. Şu an itibariyle dolar TL kuru 13.41 lira seviyesinde. 13 lira seviyesinin altına sarkma ihtimalinden bahsetmiştim. Bu öngörümü halen devam ettiriyorum. Belki Şubat ayına sarkabilir. Bizim sepetimizde %25 TL olduğu için bu TL'yi bekletmeye devam ediyoruz. O TL bize bir gün lazım olacak ve kenarda tutmaya devam ediyoruz. Ancak dolar TL kurunda 13.30 lira seviyesi güçlü bir destek seviyesi. Sanırım Fed'i görmeden de bu destek seviyesini aşağı yönlü kıramayacağını düşünüyorum.
O yüzden bu seviyelerden 13.30 lira, 13.40 lira seviyesinden tekrar yukarı yönlü bir hamle yapabilir dolar kuru. Ne demek istiyorum? Mesela 13.80, 13.85 lira seviyesi. Bu seviyeler test edilebilir. Ne zaman? Fed'in faiz kararından sonra. Çünkü 26 Ocak akşamında saat 21.30 civarında Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarından sonra dolar kurunda yukarı yönlü tepkilerin gelmesi gayet doğal. Çünkü dolar ana vatanına geri dönüyor ve haliyle de doların uluslararası piyasalarda değer kazanması gayet doğaldır. Ancak önemli olan soru şu: 13.80 lira seviyesinin üzerinde tutunabilecek mi? Bu sorunun cevabını önümüzdeki hafta hep beraber görmüş olacağız. Tabii bu hafta Amerika'da açıklanan olumsuz veriler de vardı. Haftalık işsizlik maaş başvuruları ve dolar endeksinin dolar varlıklarının da satıcılı olduğunu gördük. Bu da doların uluslararası piyasalarda değer kaybını aslında bir noktada desteklemiş oldu. Özellikle 13.40 ve 13.30 lira güçlü bir destek seviyesi olduğu için önümüzdeki hafta dolar tarafında bir miktar güçlenme beklediğimi ifade etmek isterim. Pazartesi günü detaylı bir şekilde dolar yorumu yapabilirim. Avro TL kuru şu an itibariyle 15.21 lira seviyesinde. Euro dolar paritesinde bir miktar toparlanmalar var ama bu yükselişlerin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Dolar kurundan almış olduğu yönle Avro TL kuru kendine yön belirliyor. Önümüzdeki hafta Avro TL kurunda tekrar yukarı yönlü hareketler görebiliriz diye tahmin ediyorum. Euro dolar paritesi arkadaşlar 1.1343 seviyesinde şu an itibariyle. Ben tekrar 1.13 bandının altına sarkma ihtimalini önümüzdeki hafta kuvvetli görüyorum. Özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın ve Başkan Lagarde'ın enflasyon açıklamaları dikkat çekici. Yine 2022 yılında bir pozisyon alacaklar, bir aksiyon alacaklar ve dolayısıyla da kısa vadeli bir negatif geri çekilme, uzun vade için Euro dolar paritesinde pozitif seyre yerini bırakacağını ben tahmin ediyorum. Gram altın TL fiyatı şu anda 790 lira seviyesinde. Çünkü dolar TL kurundaki dün geri çekilmeyle birlikte 785 lira seviyesine kadar geri çekilen gram altın TL fiyatı tekrar dolar kurundan destek bularak 790 lira. Ne demiştik? Yol haritamız neydi bizim arkadaşlar? 780-820 lira aralığı. Fed'i 780-820 lira aralığında bekleyen bir gram altında Fed'i göreceğiz ve sonrasında altın ons fiyatında öngördüğüm geri çekilmeyle birlikte gram altın TL fiyatının yükselişlerinin sınırlı kalacağını görebiliriz. Özellikle gram altın TL fiyatında sepetimizde o %25'lik TL'miz var. Bu TL'yi ister döviz tarafında, ister emtia tarafında, ister gümüş tarafında değerlendirebiliriz. Özellikle o %25 TL'yi tekrar vurgulamak isterim. Sepetimizde ne vardı bizim? Sepetimizi 4'e bölmüştük ve 3 haftalık yol haritamız bu şekildeydi. Bunun içinde dövizimiz de var, altınımız da var, gümüşümüz de var, TL'miz de var. Dolayısıyla veya bu sepet tamamen tasarruf sahiplerinin kendi bünyesinde olduğu için belki kripto para koymak isteyebilirler. Birazdan değineceğim o tarafa.
Ama %25 TL'miz kenarda durduğu için bu bize lazım. Ne zaman ki altın fiyatlarında sert bir gerileme görürüz, o elimizdeki %25 ile hemen alım yapıp sepetimize koyacağız. O yüzden 125 TL için bence acele edilmemeli. Arkadaşlar altının ons fiyatı 1832 dolar seviyesinde şu an itibariyle. Dün 1847 dolar seviyesine kadar yükseldiğini gördük. Peki Fed'e kadar yol haritamız neydi? Yine anımsatmak isterim. 1790-1830 dolar aralığı. Bu bant aralığında Fed'i bekleyen bir ons altın karşımızda olmaya devam edecek ve 26 Ocak akşamı saat akşam 21.30'da Fed'in faiz kararı ve açıklamalarından sonra ons altında bir kırılma göreceğiz. Ya aşağı yönlü ya da yukarı yönlü. Benim öngörümü daha önce de ifade ettiğim gibi negatif yönde. Yani 1790, 1770 ve 1750 dolar seviyesine kadar bu geri çekilmeler devam edebilir. Elimizde dolar olduğu için ons altındaki sert düşüşler bizi dolarla altın almamızı daha kolay bir şekilde, daha karlı bir şekilde hamle yapmamıza neden olacak. Sepetimizde ne vardı? Dolar da vardı. Ons altın gerileyince ne olacak? Dolarla altın almak daha ucuz olacak. Elimizde ne vardı sepetimizde? 125 TL vardı. Gram altın düşünce bir şekilde ucuz altın almak daha işimizi kolaylaştıracak. O yüzden sepet yapmak önemliydi. Bu hamleleri her geçen gün umarım daha iyi anlıyorsunuzdur sepet yapmanın ne demek olduğunu. Ve altının ons fiyatında ben önümüzdeki hafta satışlar bekliyorum. Özellikle altının ons fiyatı tekrar 1790-1830 dolar aralığında dengelenir. Ne 1790 doların aşağısına sarkar ne de 1830 dolar seviyesinin üzerindeki rakamlar kalıcı olabilir. O yüzden ben tekrar önümüzdeki hafta ons altında bir gerileme beklediğimi söyleyebilirim. Gümüşün gram fiyatı 10.50 lira seviyesinde. Gümüş bu hafta altına kıyasla daha iyi bir performans sergiledi. Daha sağlam bir duruş sergiledi. Çünkü altın gümüş rasyosunda düşüşler vardı. Bu da gümüşü olumlu yönde destekledi ve gümüşün gram fiyatında biliyorsunuz 10 lira seviyesinin üzerindeki rakamları telaffuz etmiyordum. Alım için uygun olduğunu düşünmüyordum. 7,5 ve 8 aralığında %50 alım yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Tekrar 9.80'den tekrar %25 alım yaptık. %25 için ben tekrar 10 lira seviyesinin altını beklemeye devam ediyorum. Ne zaman ki 10 lira seviyesinin altına sarkar, tekrar %25'lik alımımızı yaparım. Gümüşün ons fiyatı arkadaşlar şu an itibariyle 24.36 dolar seviyesinde. Altın gümüş rasyosundaki düşüşler gümüşü olumlu yönde desteklediği için gümüşün performansı bu hafta oldukça yerindeydi ve güzel. Ama ben gümüşün ons fiyatında da 24 dolar seviyesinin üzerindeki kapanışları beklemiyorum. Tekrar aşağı yönlü bir trend beklediğimi ifade etmek isterim. 23.60 dolar seviyesi mesela.
Sterlin TL kuru 18.25 lira seviyesinde, dolar kuruyla düşüyor, dolar kuruyla yükseliyor ve biz parite işlemi yaptığımız için, biliyorsunuz TL ile işlem yapmadığımız için biz sterlin TL kuruna odaklandık. Biliyorsunuz 1.37 bandından parite yapmıştık. Yani 1.33.80'den aldığımız sterlini 1.37 bandından tekrar parite yapmıştık. Şimdi ben bu sterlin TL kurundaki düşüşleri yine bekliyor olacağım. 1.35 belki 1.34.80 dolar seviyesine kadar parite tarafında bir düşüş olacak. Bu da elimizde dolarımız olduğu için ve sterline parite yaptığımız için oradaki sepetimizdeki miktar duruyor. Tekrar sterlinimizi yerine koymak için, dolarla yerine koymak için de fırsat kollamaya devam ediyoruz ve önümüzdeki haftayı takip etmeye devam ediyorum. 1.33 özür dilerim 1.35 bandının altında rakamların sarkma ihtimalini çok kuvvetli görüyorum kıymetli arkadaşlar. Genel tablo bu şekilde. Bu haftayı yatay ve sakin bir seyirde tamamlıyoruz ama pazartesi gününden itibaren, ki pazartesi günü yeni bir video çekeceğim. Burada haftaya nasıl başlıyoruz ve neler olabilir konusunu pazartesi günü daha detaylı bir şekilde yorumlayacağım. Kişisel öngörü ve tahminlerimi fiyatlar üzerinde sizinle paylaştım. <clears throat> Gelelim diğer konulara. Kıymetli arkadaşlar, daha önce gümüş sikkeler, ziynet sikkelerden bahsetmiştim. Sosyal medya hesaplarımdan bunu sık sık paylaştım. Vatana, millete hayırlı olsun. Artık gümüş sikkelerimiz hazır. Artık kurdelalı, kulplu bir şekilde düğüne gidenler gümüş sikkeleri bu şekilde alabilecek. Artık gümüş sikkelerimiz hazır arkadaşlar. Onu da bizzat göstermiş olayım. Şu elimde göstermiş olduğumuz gümüş ziynet takımız, düğünlerde takılacak olan gümüş ziynet takımız 20 gramlık olan. Bu göstermiş olduğum gümüş ziynet takımız 10 gram. Çil çil, gayet güzel. Bu elimde göstermiş olduğum ziynet takımız da arkadaşlar. Kulpu da takıldı artık. Çil çil lazer kulp yaptırdık. Ve bu da 5 gramlık kıymetli arkadaşlar. Artık böyle düğünlerde gelin ve damadın yakalarında gümüş ziynet takılar göreceğiz. Türkiye'de ilk, Türkiye'de milat. Bugüne kadar hiç kimsenin yapamadığını, yapmak istemediğini, başaramadığını Allah bize nasip etti. Söz verdiğim gibi Allah bugünleri göstermeyi nasip etti ve gümüş sikkelerimiz bugünden itibaren satışa sunuldu. Nereden alıyoruz? Genç Metal Rafine'den alabiliyorsunuz. Genç Metal Rafineli Kapalı Çarşı'da yeri var. Linklerini zaten sık sık paylaşıyorum. İzmit'te Fatma Genç Mücevherat Şubesi'nden ulaşabilirsiniz. Sultanbeyli'nde Fatma Genç Mücevherat Şubesi'nden ulaşabilirsiniz. Veya internet sayfalarından Genç Metal Rafine'ye sipariş geçebilirsiniz. Gümüş ziynet takılara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah yeni müjdelerim olacak önümüzdeki hafta.
Bir konu daha var kıymetli arkadaşlar. Daha önce sık sık ifade ettiğim gibi 2 haftadır kişisel sosyal medya hesaplarımdan, YouTube kanalımdan veya televizyon kanallarında benim 4+1 projem var arkadaşlar. Özellikle bireysel çalışan hurdacısı, ayakkabı boyacısı, simit satıcısı, bankadan kredi kullanamayan ama geliri olan vatandaşlara bir ev almak için fırsat olması gerektiğini, özellikle yastık altındaki fiziki birikimlerin ekonomiye kazandırılması için de insanlara bir şey verilmesi gerektiğini ve bu projenin de 4+1 projesi olduğunu söylemiştim. Bununla ilgili gereken yerlerle, gereken mecilerle görüşeceğime, bu projemi mutlaka uygulamaya sokmak için elimden gelen bütün gayreti göstereceğime ve geliri olan merdiven temizliyor, ev temizliğine giden kardeşlerimiz var, bayan kardeşlerimiz var veya bireysel çalışan kardeşlerimiz var. Bunlar kredi kullanamıyorlardı ama taksitlerini rahatlıkla ödemek için imkanları olan arkadaşlarımızdı. Bunlar için çalışmalarım vardı. Yarın inşallah Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Nurettin Nebati ile bir görüşmemiz olacak. Üzerine basa basa bu konuyu anlatacağım ve bu konuyu ileteceğim. Bu sorumluluğu da üzerimden atmış olacağım. Yani bu projeyle ilgili ciddi çalışmalarım oldu. Konunun muhatabı Hazine ve Maliye Bakanlığımız. Bu konuyu bizzat kendisine sunacağım. Bizzat anlatacağım. İnşallah kabul görür. İnşallah bir şeyler yaparlar. Yani top benden çıktı. O yüzden bundan sonraki süreç artık Hazine ve Maliye Bakanlığımızın veya hükümetimizindir. Onlar takdir eder etmez. Artık ben projemi hazırladım. Projemi yarın bizzat sunacağım. İnşallah olumlu bir cevap alırsam bu müjdeyi de yarın sizinle paylaşırım. Ara bir video çekerim. Derim ki arkadaşlar görüşmemizin sonucunda şu şu başlıklar vardı, şu şu gelişmeler vardı. Farklı projelerim de var. Onları da sunacağım. Farklı tekliflerim de var veya farklı rahatsız olduğum konular da var. Onları da sunacağım. Çözüm odaklı tabii ki. Yani problemi söyleyip kenara çekilen bir insan değilim. Ben çözüm insanıyım. Ben icraat insanıyım. Dolayısıyla da problemi söylerim ama devamında da nasıl problemin çözüleceğini de tercihleriyle birlikte anlatırım. İnşallah bu görüşme hayırlara vesile olur. Ben umutluyum. İnşallah bu arkadaşlarımız bu projeyle ev sahibi olabilirler. İnşallah bu arkadaşlara bir müjde verme fırsatını Cenab-ı Allah bize verir diyorum. Başka söyleyeceğim ne var? Evet, kripto para, Bitcoin. Az daha unutuyordum. İyi ki hatırladım. Kıymetli arkadaşlar, 2 haftadır kripto para piyasasında sert düşüşler yaşanabileceğine dair sık sık beyanlarım olmuştu. Hatta pazar günkü videomda Bitcoin ile altın arasında bir ilişki var mı diye yorum yapmıştım.
Tekrar o sert satışlardan sonra 39.800 dolar seviyesindeydi geçen hafta. Oradan tekrar bir tepki yükselişi olabilir. 46.000 47.000 dolar seviyesine kadar yükselebilir. Burada bir tepki yükselişidir bunun adı. Ama bu yükselişlerin 43.500 dolarla sınırlı kaldığını gördük kıymetli arkadaşlar. Ve dün gece tekrar %10'a varan sert satışlar gördük kripto para piyasasında. Bu da Bitcoin'in 38.258 dolar seviyesine kadar gerilemesine neden oldu. Bu piyasada işlem yapan arkadaşlar da dikkat etmeli ve uzun vadeli bir yatırımcı olmalı. Ben sepetimin için arkadaşlar %50 bugün Bitcoin'de koydum ama tek bir şartım var, kendime sundum ki bütün varlıklarımda öyleyim. Uzun vade en az bir yıl beklemek şartıyla bugün %50 civarında o miktarımın %50'sini bugün alım yaparak sepetime koydum. Biraz daha gerileme olursa %50'mi yaparım ve bir yıl beklerim. Bu taraftaki de tercihimi sizinle paylaşmak istedim ve bunu da belirttim. Bitcoin tarafında tekrar tepki yükseliş falan vesaire görebiliriz. Orası ayrı. Ama Fed'i ve Fed faiz kararında ve Fed'den sonraki fiyatlamaları görmeden de kripto para piyasası kendine yeni bir yön belirlemez. Ama şunu söyleyebilirim. Şimdi altın fiyatları bu hafta yükseldi. Kripto paralarda sert düşüşler gördük. Pazar günü ne demiştim? Altın ve Bitcoin arasındaki kripto paralar arasındaki ilişkine altın satanlar kripto paraya giriyor, kripto para satanlar altına giriyor. Şimdi altın satacaklar bu düşük fiyattan kripto para pozisyonu alacaklar yatırımcılar. Önümüzdeki hafta altının ve gümüşün ons fiyatında düşüşler göreceğiz. Bu sefer Bitcoin tarafında yükselişler göreceğiz. Dolayısıyla da bu ilişkiyi bu satışlarla, bu yükselişlerle de tekrar örneklemek isterim kıymetli arkadaşlar. Yarın tekrar inşallah görüşmek dileğiyle veya pazar günü de olabilir. Ben şahsınıza, ailenize, evlatlarınıza selam ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.